Takipçilerim, Başarılı Hayatlar serisine bugün Denizli'den, yani Horozkent'ten sesleniyoruz. Yanımızda başarılarıyla gündemde kalan Denizli Alzheimer Şubesi Başkanı Hülya Hanım var. Ben kendisini biliyorum. Bir de sizlere tanıtmak istedim. Kendisini bir dinleyelim. Hülya Hanım kimdir?
Evet. Türkiye Alzheimer Derneği Denizli Şube Başkanı Hülya Hatice Eryılmaz. Bir Alzheimer yakını olaraktan bu dernekle yollarımız kesişti. Çok uzun süredir bu derneğe gönül veren, Alzheimer hastalığını farkındalık adına, tanıtmak adına baş koyan bir vatandaşım.
Sizi bu derneği açmaya iten sebep neydi?
Öncelikle babamın Alzheimer olması nedeniyle annemin bu derneğin yaptığı faydalardan faydalanması, etkinliklere katılması, ona yol arkadaşı olan bu derneğe dahil olması için ben üye oldum. Bu dernekte böylelikçe yollarımız kesişti. Ben o dönemlerde aslında Denizli'de ikamet etmiyordum. Diğer memleketimizin güzel bir ili, ilçesi Alanya'dan takip etmeye başladım. Ama Denizli'ye, kendi memleketime geri döndüğümde de bu derneğin içinde buldum.
Derneğimizin kaç şubesi var? Gelecekteki vizyonlarımız nedir?
Derneğimizin Türkiye genelinde 14 şubesi, 4 de temsilcisi vardır. Türkiye Alzheimer Derneği Genel Merkezimiz İstanbul Şişli'dedir. Biz de şubelerinden bir tanesiyiz. Elimizden geldiği kadar hastalık adına farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Çünkü Türk toplumunda Alzheimer halen daha bir hastalık olarak kabullenilmemektedir. Bu bir hastalıktır. Dünya genelinde 3. sırada yer almaktadır. Kanser ve kalp rahatsızlığından sonra gelen bir nörolojik rahatsızlıktır bu. Ve maalesef bunun şu anda tamamıyla tedavisi mümkün değildir. Ama bu hastalığın seyrini yavaşlatmak bizim elimizde ve bunun için bizler toplum olarak bilinçlenmemiz gerekiyor.
Şimdi bir güzel bir etkinlik yaptınız. Şehir yarışması düzenlediniz. Benim için de oldu. İleriye dönük başka projelerimiz var mı?
İleriye dönük bizim çok projelerimiz var. Hiç bitmek bilmeyen, üreten bir ekibiz. Şu anda şu var diye net bir şey söyleyemiyorum. Çünkü hedefimiz her gün değişiyor. Amaçlarımızdan, hedeflerimizden şöyle bahsedeyim.
Belirli oluşmuş olan bir kitlemiz var. Biz her yaptığımız etkinlikle farklı kitlelere ulaşmaya çalışıyoruz. Bunun için gençlerle, farklı kurumlarla, bu şiir yarışmasında olduğumuz gibi kardeş derneklerimizle ne sen beni unut ne ben seni unut şiir yarışmamızda da Denizli Yazar Bir Derneği işbirliğiyle yürüttüğümüz bu çalışma gibi birçok örnek çalışmalarımız var. Projelerimize devam edeceğiz.
Son olarak izleyicimize ne demek istersiniz?
Son olarak izleyicilerimize şunu demek istiyorum. Damdan düşenin halini damdan düşen anlar. Ama biz o damdan düşmeden karşımızdaki kişiye empati yaparak kendimiz adına, çevremiz adına lütfen bilinçlenelim. Alzheimer bir hastalıktır. Farkında ol, destek ol demek istiyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ne sen beni unut, ne ben seni.